Şöyle. İçine biz yağ oranını biraz yüksek koyuyoruz ama siz evinizde hafif içine yağ koyarken biraz daha az koyabilirsiniz. Bizim burada çok koymak zorundayız. Çünkü e, ister istemez başkasına sattığımız için bizim ürünlerde sıkıntı olmasını istemiyoruz. Biz bir bir usta olarak özellikle kimsenin ürününde sıkıntı olsun istemem öncelikle. Şöyle koyduk. Güzelce hemen şöyle açtık tahinimizi. Şöyle güzelce hemen açtık. Evet. Şimdi içine koyacağımız tahin var arkadaşlar. Şöyle. Şöyle güzelce hemen. Yayabildiğiniz kadar da yayabilirsiniz. Yayabildiğiniz kadar da yayabilirsiniz bu şekilde. Evet. Bu şekilde topluyoruz. Tahinin başka bir çeşidi daha var. Tekrar söylemiştim daha önce. Yufka ile açılıyor. E, pardon, merdane ile açılıyor. Merdane ile birlikte tekrardan şey yapalım.